Fala baktırıyorsun. Rüyana anlam yüklüyorsun. Geleceği bildiğini söyleyenlerin peşinden gidiyorsun. Ama sen unuttun. Gaybı yalnızca Allah bilir.
De ki, göklerde ve yerde gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnızca Allah katındadır. O, yağmuru yağdırır, rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, her şeyden, hakkıyla haberdar olandır. Gaybı bilen Allah'tır. O gaybını dilediği elçiden başkasına açmaz. Ne bir şeyhin, ne bir falcının, ne bir hocanın, ne de bir rüya yorumcusunun gelecek hakkında bir bilgisi yoktur. Gaybı Allah'tan başkasına atfetmek, Allah'ın sıfatlarını başkasına taşımaktır. Bu da tevhide aykırıdır. De ki ben size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Peygamber bile gaybı bilmem diyorsa, sen nasıl olur da bir faniye biliyor dersin? Gayb bilgisi Allah'a aittir. Bunu bilen rahat eder. Allah'a güvenen yarına değil, Yaradan'a teslim olur.